Havalar soğudu. Petekleri açmadan önce temizlik fikrimi sizinle paylaşmak istiyorum. Ben petekleri yıllardır bu şekilde temizliyorum. bir litre suyun içerisine bir çay bardağı beyaz sirke, bir kaşık karbonat ve önemlisi de okaliptüs yağı. Peki bu yağı neden kullanıyorum? Dezenfektan etkisi olduğu için, aynı zamanda petekleri açınca sıcağın etkisiyle tüm eve yayılan ve tıkanıklığı etkileyen bir fresh kokusu var. Ben silme işlemine başlamadan önce iyice tozunu alıyorum. Tozunu aldıktan sonra da evde bulundurmuş olduğum bu sopa sayesinde bezi iyice sıkıyorum ve ızgaraların içerisini tek tek siliyorum. Buhar makinesiyle, saç kurutma makinesiyle de yapabilirsiniz. Buhar makinesi biraz nemli bıraktığı için ızgaraları paslandırıyor. O yüzden ben bu şekilde deniyorum. Bezi iyice sıkıyorum ve bütün ızgaraları tek tek üşenmeden şu şekilde siliyorum. Bez ıslak kalırsa bu da maalesef ki pas yapıyor. Burada size gösteriyorum ama görmüyorsunuz çünkü temizlik bezi koyu olduğu için çıkan kirleri maalesef ki göstermiyor. Ama gerçekten güzel kir çıktı. Bu şekilde iyice sağını, solunu, arkasını, önünü, içini, her yeri siliyorum ve kalorifer petek temizliğini bitiriyorum. Her güne bir oda yaparsanız çok çok rahat işinizi kolay bir şekilde bitirmiş olursunuz.